Merhaba arkadaşlar, Game Master'ın altıncı videoları, videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda ilk başlayanlar için bir tanıtım, tanıtım yapacağız. Neleri yapmaları gerektiğini söyleyeceğiz. Bu, bu videoyu ilk başlayanlar izleyebilir. Bizden öğreneceği bir, bir takım şeyler olabilir. Şimdi bu arkadaşımız Joker bir isim girecek ve evet, bir isim var. Şimdi tamam basıyor. Tamam. Vücut şeklini seçmede e, önemli olan bugları ya- yapmasının önemidir. Yani bugları daha kolay yapabilen gövde ise ufaklıktır. Tabii kızsanız da kız ufaklığı seçebilirsiniz. E, uf, ben erkekler için ufaklığı öneriyorum. Çünkü bug yapmada e, ufaklık daha iyi oluyor. Ten rengi orta ten rengi, aynen şu üçüncü. Üçüncü. Evet, şu gösterdim. O çok e, iyi bir ten rengi olmasa da sonuçta idare ediyor yani. Bu ten rengi çok da önemli değil. Şimdi Joker size ka- kategorilerden hangisini seçmeniz gerektiğini söyleyecek.
Evet arkadaşlar, ben Joker. Şimdi hangi karakterleri seçim, seçmenizin daha önemli olduğunu söyleyeceğim. Eğer geri tepip hızlı bir şekilde vurmayı seçiyorsanız beyzbolcu. Eğer geri tepmesini fazla istiyorsanız itfaiyeciyi seçmeniz uygun olabilir. Eğer hiçbir şeyin fazla ve kötü olmamasını istiyorsanız gitar, en hızlısı boksör ve en güçlüsü olan forvet. Biz burada gitar oynayacağız. Evet, söz oyun bozanda.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza giriyoruz. Tabii ilk başta bir öğretici var. Bunu Joker çok kere oynadı. Size şimdi geçecek. Basit bir şey zaten. Evet, açılıyor. Şimdi ben size kontrolleri yine de hatırlatayım. Üstte yazmasına rağmen. Zıplama space, ım, ileri gitme, geri gitme falan veya S D ile yapılıyor. Sağ tık, sol tık ve ikisine çift basarsak saldırı yapıyor. Im, hızlı koşma ise shift artı W. Saldırıda ım, sağ tık daha çok kullanılıyor yakın saldırı anlamında. Sol tık uzak saldırı. Çift tıklarsak ikisini de en güçlü saldırımızı yapıyoruz. Şimdi kaçınma çok önemli bir şey, hamle. Bunu Joker sizlere anlatsın.
Evet, kaçınma çok önemli olduğu için bizler onu fazla kullanmamız gerekiyor. Şimdi kaçınmanın önemini anlatayım sizlere. Adam size düz vuruş yaparken siz ondan sadece kaçınma ile kaçabilirsiniz. Başka türlü kaçma ihtimaliniz yok. O da Shift W A S D gibi tuşlarla olabiliyor. Evet, göstereyim. Bu, bunlar ve hızlı koşma gibi etkinlikler.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen bu hemencik bu öğreticiyi geçiyoruz.
Şimdi size e, ilk başlayanlar için kapsül çekiyoruz. Kapsül çek çekerken e, kutuya da hızlıca basın aynı zamanda. Bazen tutabiliyor, bazen tutmayabiliyor. Kapsül altın şeyine bastığınız zaman bu kapsül makinesine hızlıca basın. Bu er kıyafetini sakın satmayın. Çünkü canınızı direktmen yüz seksen çıkarıyor. İkinci levelden sonra gitmesine rağmen. Evet, ilk çekişte iyi bir şey geldi. Bir de üstümüze çekiyoruz. Bu çok iyi olmasa da giyelim. Elimize de çekiyoruz. Paramız yok. Şimdi size parayı göstereceğim. iki yüz on. Çünkü ele çekmemiz için iki yüz altmış. Ayağı iki yüz altmış. Silah dört yüz yirmi. Böyle gidiyor. Üstümüze üç yüz yetmiş. Böyle gidiyor fiyatları. Şimdi öğretici moduna girdi. Bir tane öğretici mod yapıp mesela bunu seçtik biz. Bir tanesini gösterip sonra videomuzu bitireceğiz. Joker size bunları hızlı bir şekilde yapacak. Gördüğünüz gibi direktmen er kıyafetimiz olduğu için yüz seksen cana çıktı. Çok iyi bir kıyafet bu. Sonuçta gidiyor ama yine de gidene kadar, yani ikinci levele kadar iyi bir görev üstleniyor. Evet, teknolojiyi de bitirdik. İlk başlayanlar bunları yapmalarını öneririz onlardan. İ- iyi günler ve iyi oyunlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.